Sevgili arkadaşlar merhaba, Kantin Akademi kanalına hoş geldiniz ve bir diğer 7. sınıf Türkçe 2. dönem 2. yazılı çalışma örneğiyle karşınızdayız. Geçen günlerde ilk videomuzu paylaşmıştık ve demiştik ki bütün kademelerde en az 3-4 tane yazılı örneği paylaşacağız ve bu videonun açıklama kısmında veya yorum kısmında diğer Türkçe yazılarını da oraya paylaşacağım. Oradan da diğer yazılı örneklerine çalışabilirsiniz. Niye? Çünkü ne kadar çok soru görürseniz o kadar faydanız olacaktır. Çünkü ortak kazanımlar olacak. Yani öğretmenleriniz aşağı yukarı aynı kazanımlardan soru soracağı için belki bu sorunun aynısı, belki bu yazının aynısı gelme ihtimali çok yüksektir sevgili arkadaşlar. Ve sizden lütfen yazılardan herhangi birini izlediyseniz yazılardan sonra gelip yorumlarda yorumlarınızı yazarsanız, puanınızı yazarsanız bunlar bizi motive edecektir. Daha fazla çalışma şevkimiz olacak ve sizler için daha güzel çalışmalar paylaşmış olacağız diyoruz. Hadi gelin zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi öncelikle soruları videoyu durdurun. Önce soruyu kendiniz çözün. Sonra benim cevabımla karşılaştırırsanız sizin için çok daha iyi olacaktır sevgili gençler. Ve diğer videolarda yazımı çok beğenen arkadaşlarımız olmuş. Hocam yazınız çok güzel. Lütfen bir daha yazmayın dedikleriniz için. O yüzden bundan sonra kısa cümleleri yazacağım. Çünkü tablette bir yere kadar yazabiliyoruz. Onun dışındaki uzun cümleleri direkt ekrana sizin için yapıştıracağım. Oradan karşılaştırabilirsiniz. Benim yazımı o kadar sevdiğin için de teşekkür ederiz. Şimdi geldik. Demiş ki şimdi Antalya'dayım. Ne güzel tatil, gez bakalım. Bazen incir çekirdeği doldurmayacak sorunlara takılıyorum. Ve takılma. Buraya hiç gelemeyeceğim diye ortalığı ayağa kaldırdım. Halbuki işte buradayım. Beni çok yakın dostum Burcu karşılıyor ve Kemer'e geliyoruz. Kemer çok küçük ama harika doğası olan bir ilçe. Burcu dalgıç olduğu için hemen dalışa gidiyoruz. Deniz altındaki küçük bir gezinti yapmak için Antalya'nın bunun için iyi bir yer demiş. Çok güzel, ne güzel. Bu metinde altı çizili deyimin metne kattığı anlamı yazınız sevgili arkadaşlar. Burada bahsettiği şey bakın incir çekirdeğini doldurmayacak sorunlar. Burada neyden bahsediyor arkadaşlar? Bak o kadar çok dersiz ki, önemsiz bir sorun ki incir çekirdeğini doldur. Çünkü incir çekirdeği küçüktür değil mi? Yani bu kadar küçük bir sorunu kafama takıyorum diyor aslında. Buradaki mantığı da budur. İncir çekirdeğini doldurmamak deyimi ne anlam katmış? Hemen yazalım mükemmel yazımla. Çok az veya çok Önemsiz. Yazım o kadar kötü değilmiş değil mi? Mesela Sümerler'de yaşasam anlaşabiliriz. Çivi yazısına yakın. Devam ettik. İkinci sorumuza geldik. Bağlantı ve geçiş ifadeyle ilgili sorular vardı hatırlarsanız. 1. Külliye yani yapılar bütünü olarak inşa edilen Yeni Cami Külliyesi'nin en meşhur yapılarından biri de Mısır Çarşısı'dır. Buradaki geçiş ve bağlantı cümlesi nedir arkadaşlar? Yani değil mi? Ama, fakat, halbuki, oysaki bunlar geçiş cümlesi. Buradaki geçiş ve bağlantı cümlesi de yani olarak karşımıza geliyor. Peki ne anlam katıyor burada? Cümleyi anlaşılır kılmak için kullanıldığında açıklayıcı ifadedir. Cümleyi anlaşılır kılmak için. Yani bir kelime söyledi ama bunu belki anlamayanlar olur. Tekrar bununla ilgili bir açıklama ihtiyacı duyması için kullanılır sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkincisine geldik. Doğadaki tüm canlılar birbirini tamamlayan bir bütündür. Doğal bir denge içerisinde yaşamlarını sürdürürler. Ancak gün geçtikçe bu doğal dengenin bozulduğunu görmekteyiz. Bundaki anahtar, buradaki bağlantı kelimesi hangisi arkadaşlar? Ancak. Ne anlama geliyor ancak? Buradaki mantığı şu. Olumlu bir ifadeden olumsuz bir ifadeye geçişle ilgili kullanılır. Bir şey anlatırsın mesela işte Ahmet, Mehmet çok iyi çocuklardır. Derslerini falan iyi yaparlar ancak dedikten sonra olumsuz bir şey geldiğini anlarsın değil mi? Ancak ne? İşte arkadaşlarına kavga ediyor, işte arkadaşlarına şaplak atıyor, arkadaşlarına tekme atıyor gibi şeyler. Bunlar bizi ancak kelimesinden sonra olumsuz bir şey geleceğini bize ifade eder. Bunları da hemen cevaplarını yazmış olduk. Geldik üçüncü sualimize sevgili gençler. Aşağıdaki cümlelerde yer alan fiillerin aldığı kipi ve bu kipin ifade ettiği anlamı örnekteki gibi yazınız. Yazacağız tabii ki. Bak mesela. Keloğlan bir gün çarşıya gider. Şimdi RR eki var değil mi? Burada RR eki var. Geniş zaman koymuş. Sonrasında kipin ifade ettiği anlam ne peki? Duyulan geçmiş zaman. Keloğlan bir gün çarşıya gider. Bakın burada olaya şahit olmuyor aslında. Bir yerden duymuş. Keloğlan bir gün çarşıya, bir hikaye anlatıcısı var aslında. Bunun mantığı da buradan geliyor. Devam ettik. Burada kendi örneğimizi yapacağız. Yarın kardeşimle İzmir'e gidiyorum. Şimdi arkadaşlar hatırlayın. Bu yor eki, yor eki neydi? Şimdiki zaman eki değil mi arkadaşlar? Şimdiki zaman eki. Ama şimdikinden bahsetmesi gerekiyor. Burada neyden bahsetmiş? Yarın diyor. O zaman kipin ifade ettiği anlam neymiş? Gelecek zaman eki arkadaşlar. Burada evet yor eki yazıyor ama bu anlam olarak gelecek zaman ekini burada aslında bir kip kayması durumu söz konusu. Tamam.
Ödevlerini hemen yapacaksın. Değil mi? Acak ecek var değil mi burada? Acak ecek neydi arkadaşlar? Hangi kipimizdi? Gelecek zaman değil mi? Ama buradaki anlamı ne? Emir kipi. Yapacaksın. Nokta. İkinci bir seçenek yok. O yüzden de burada aldığı kip ayrı, anlam ifade ettiği kip ayrı sevgili arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuza. Zarflarla gideyim mi? Durum zarfı var, zaman zarfı var, soru zarfı var, yer yön zarfı, miktar zarfı. Zarflarımızı hatırlıyorsunuz. Yüklemi buluyorsun, sorusun, sorusun hemen tak diye zarfları buluyorsun. Bu soru içinde hemen konu anlatımlarımız arkadaşlar 7. sınıf oynatma listesinden bulabilirsiniz. Diyor ki aşağıdaki cümlede yer alan zarfı bulup cümleye kattığı anlamı yazınız. Yazalım. Kitabım hakkında düşüncelerini bana açıkça söyleyebilirsin. Nasıl söyleyebilirsin? Açıkça. O zaman buradaki zarfımız buymuş değil mi? Durum zarfı olarak karşımıza geliyor. Peki anlam ne? Açıkça sözcüğü cümleye durum anlamı katmıştır. Yani buraya aslında durum zarfı diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Durum zarfı diyeceğiz. Geldik 5. sorumuza. Okuduklarıyla ilgili çıkarımlarda bulunur. Aşağıdaki anlam özelliklerine uygun birer cümle yazınız diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili örnek cümle istemiş bize. Karşılaştırma değil mi? Okuduğum kitaplar arasında beni en çok etkileyen kitap Yaban'dır. Gerçekten benim için de bu doğru bir şeydir. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan çok güzel bir kitaptır. Bu doğru bir cümledir. Ama illa diğer kitapları saymasına gerek yok. Mesela işte okuduğum kitaplardan işte şu şu şu, şu şu şu, bu bu bu, Yaban en güzeli Yaban'dır demesine gerek yok. Bu da bir karşılaştırma cümlesidir. Şunu diyebilirsin mesela, Türkiye'nin en büyük takımı Galatasaray'dır. Değil mi? Dediğiniz zaman illa diğer takımları saymanıza gerek yok. Şunu diyebilirsiniz. İşte Türkiye'deki takımlar arasında Tavşanlı Linyit, Eskişehir, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray en iyisi Galatasaray'dır demene gerek yok. En dediğin zaman diğerlerini söylemene gerek yok. Ama şurada bir karşılaştırmadır. Bence Ahmet ne bileyim Ayşe'den daha iyi top oynar dediğin zaman illa 2-3 kişi de örnek verebilirsin. Bu da karşılaştırma olur. Tamam. 2. Tavsiye ya da öneri. Mesela ne diyebilirsin? Liseyi bitirmeden önce siz de Yaban kitabını mutlaka okuyun. Bu bir tavsiyedir. İster okursun ister okumazsın bana ne? Değil mi? Kendi istiyorsan aşağı atla. Ben sadece sana öneri yapıyorum sevgili genç arkadaşım. Varsayım, ihtimal yani. Diyelim ki yarın sınava gireceksin. Sınava hazır mısın? Mesela hoca sınavı ne zaman yapacağını söylemiş, belli değil. Bir anda sınav yapacak. Peki sen buna hazır mısın diyor. Aslında bu varsayım. Mesela da şöyle demişim. Diyelim ki yarın sinemaya gelmedi. O zaman ne yapacağız? Deyip mesela bir arkadaşınızı bekliyorsunuz, gelmedi. Buradaki varsayımları cümlesini böyle karşılaştırabilirsin sevgili arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. Son iki sorumuz kaldı.
Bu metinlerin yazı türü bakımından karşılaştırınız sevgili arkadaşlar. Bakalım. 1947 doğumluyum. Ortaokulu Ankara'da. Bunu gerek yok artık okumayı, değil mi? Buraya kocaman biz buraya ne yazabiliriz? İlla buraya yazmamıza gerek yok. Hadi sizin için yazalım. Otobiyografi. Otobiyografi. Yani kendi hayat hikayesini anlatıyor sevgili arkadaşlar. Diğerine bakıyoruz. Baba tarafından Denizli olan Özay Gönlüm 1940 yılında Denizli'de doğdu. Bu da bir biyografi. Eğer kendi hayatını sen anlatıyorsan otobiyografi, başkası anlatıyorsa biyografi olarak karşımıza gelir sevgili gençler. Ve 7. soruya geldik. Artık klasik sorularımızdan. Bunun için herhangi bir şey yazmıyorum çünkü bu ucu açık bir soru, kişisel bir sorudur. Herkesin fikri, herkesin yorumu farklı olabilir. Paylaşmak konulu bir şiir yazınız demiş. Bu size kalmış. Yazım kurallarına, noktalamasına önem vermenizi istiyor. Bu kelime başka bir şey olabilir ya da paylaşmak konulu bir metin yazmanızı, bir paragraf yazmanızı istiyor. O yüzden burada kelime dağarcığınızı test edecektir sevgili arkadaşlar diyoruz ve videoyu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.